Sinan abi merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederiz. Sizler de iyisiniz inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Sinan abi, Sinan Şengül, ARSİN Cumhuriyet Mahallesi Muhtar Adayı.
ARSİN Cumhuriyet Mahallesi Muhtar Adayı.
Evet, öncelikle Sinan Şengül kimdir, ne iş yapıyor? Kendinizi kısaca bir tanıtır mısınız?
Sinan Şengül bin dokuz yüz yetmiş altıda Arsin'de e, doğmuş bir insan. İlk ve orta öğrenimini yine Arsin'de tamamladıktan sonra askerlik hayatını doksan dokuz iki bin bir yıllar arasında önce İskenderun, daha sonra Çanakkale'de yaptım.
Evet.
Ondan sonra döndükten sonra ticaret hayatına atıldım. Daha sonra da belediyede çeşitli kurumlarda, birimlerde, e, görev aldım. E, nasip olursa da bu dönem Cumhuriyet Mahallesi'nden muhtar adaylığı için Bismillah diyerek başlıyoruz.
Evet. Şimdi belediyede tabii bir tecrübe edindiniz. Dolayısıyla bunu kendi mahallenizde de bu tecrübenizden e, mahalleye hizmet etmek istiyorsunuz ki. Cumhuriyet Mahallesi'nin baktığımız zaman genel olarak nüfusu nedir, sorunları nedir? Biraz mahalleden bahsedebilir miyiz?
Şimdi tabii, e, öncelikli olarak, e, bütün birimlerle, her türlü şeylerle, e, işler içerisinde olduğumuzdan dolayı, e, her türlü faaliyetleri yapabileceğimize inanıyoruz.
Hı hı.
E, Cumhuriyet Mahallesi'nin şu an, e, nüfus olarak bin yüz tane, bin seksen sekiz tane seçmenimiz var.
Hı hı.
Tabii bu köy muhtarlığı davasında nüfusumuzun belli bir kısmı köylere gittiğinden dolayı nüfusumuz biraz düştü. Yoksa, e, normal şartlarda Cumhuriyet Mahallesi'nin nüfusu, e, bin altı yüzlü, bin yedi yüzlü seviyelerde.
Evet. Hı hı.
E, tabii Cumhuriyet Mahallesi'nde, e, sorunları halletmek için, e, mevcut belediyeyle veya, e, önümüzde bir yerel seçimler var. E, bunları kim kazanırsa onunla beraber istişareli çalışmakla beraber, e, işler daha basit hallolacağına inanan bir insanım.
Hı hı.
E, İlla ki bizim mahallemizin de belli sorunları vardır. E, bunları halledeceğimiz kurumlar belediye olabilir, e, TEDAŞ olabilir, e, kaymakamlık olabilir. E, bizim en büyük sorunlarımızdan bir tanesi mezarlık sorunumuz. Benim kendi şahsi, e, görüşüm, hatta, e, Cumhuriyet Mahallesi'nin belli, e, büyüklerinin, insanların, yaşayanların, e, da ortak görüşü.
Evet.
Mezarlıklarımızı, mezarlığın, e, <clears throat> dizayn edilip, e, bozulan mezarların yenilenmesi lazım. Bizim mezarlığımız eski mezarlık. E, bazı mezarlar, e, eski mezarlık olduğu için, e, bakıma muhtaç, e, durumda. Bunları inşallah kazanırsak, e, el birliğiyle düzelteceğiz.
Evet. Peki mesela isminiz ilk olarak duyuldu. İşte Sinan Şengül, Cumhuriyet Mahallesi muhtar adayı. Çevrenizde nasıl bir tepki, nasıl bir ilgi oldu?
Şimdi çevremizde çok şükür olsun ki e, tüm Cumhuriyet, ya sadece tüm Cumhuriyet demeyeyim, yani Arsin'de Allah şükür olsun sevilen bir kişiliğimiz olduğuna inanıyoruz. Atadan babadan gelen de bir samimi şeyimiz var. E, onun için olumlu tepkiler aldık. E, şu ana kadar Allah'a şükür bir olumsuz tepkiyle karşılaşmadık.
Bu şekilde insanlar tabii ki e, sizi siz insanları geziyorsunuz. E, peki şu anda mesela seçilirseniz mahalle için şunu yapın, şunu sizden istiyoruz diye talepler gelmeye başladı mı?
Tabii, tabii. E, dolaştığımız dostlarımız, arkadaşlarımız, büyüklerimiz e, bizden ufak tefek de olsun istekleri oluyorlar.
Hı hı.
Biz de e, elimizden geldiği ölçüde onlara cevap vermeye çalışıyoruz. E, ve şu da var, ben yapamayacağım hiçbir sözü bugüne kadar vermedim.
Evet.
Bugünden sonra da e, verme niyetinde değilim.
Peki şunu söyleyeyim ben, e, her mahallenin yoksul insanı mutlaka vardır. Her köyde, her mahallede vardır muhtarım. E, muhtar devletle vatandaş arasında bir köprüdür. Eğer biz her zaman yıllardır yapmış olduğumuz programlarda savunduğumuz bir fikir vardır.
Evet.
Muhtar eğer mahallesindeki gerçek garibanı, gerçek ihtiyaçlıyı devlete bildirdiği zaman devlet zaten belli başlı yardımları yapıyor. Ha, muhtarlık olarak mahallede işte e, bir dernek kurulabilir, mahalleyle ilgili bir dernek kurulabilir. Bununla ilgili de yine atıyorum bir mahallede bir genç askere gidecek, bir şenlik düzenlenebilir. Muhtarlığın öncülüğünde azalarıyla birlikte, mahalleliyle birlikte e, bu tür şeyler olabilir ki böyle çalışmalarınız olacak mı? Ne yapacaksınız bu konuda? Hem yoksullar için, hem mahalledeki gençlik e, ve kaynaşma için.
Ya böyle çalışmalarımız bundan önce de vardı zaten. Yani bunu illa muhtar olduğumuz zaman yapacağız diye bir kaydı yok. Ha, muhtar olduğumuz zaman işin resmi boyutunda olacağımız için resmi elden e, yapacağız inşallah bunu. E, tabii e, mahallemizin ihtiyaçlı olan kesimini de biliyoruz. Daha önce nasıl yardım yapıyorsak yine aynı yardımlar devam edecek. Ama fondan devam edecek. Ama kişisel yardımlarla beraber devam edecek. Biz bu yardımlara devam ettireceğiz. E, gençlerle ilgili olan olayı da e, çok şükür olsun ki e, müthiş bir gençlik e, şeyi var bizde. E, sevgisi var.
Hı hı. Siz zaten genç bir muhtar adayısınız.
Genç sayılırız yani orta yaşlı biraz. Ama e, gençliğin verdiği destek her zaman, ya bundan önce de ve bugün de e, şu an mevcut. Onun için gençlerimize ayrı teşekkür ediyorum.
Evet. Peki mahallenin en büyük sorunu nedir muhtarım? Yani tabii ki sorunlar hiçbir zaman bitmez. Ne kadar hizmet yaparsanız yapın mutlaka yine eksik bir şeyler çıkıyor. Mahalleye bugün baktığımız zaman e, en büyük sorunu nedir? Mesela yol mudur, elektrik midir, eğitim konusunda mıdır, e, altyapıda mıdır? Ne gibi sorunlarımız var?
Ya ufak tefek de olsa e, elektrik sorunları e, ister istemez oluyor. Bu elektrik sorunları derken yani sokak aydınlatmalarda sıkıntı oluyor. E, vatandaşla konuşurken e, istekleri bizden genelde bu yönde oluyor. E, haricinde e, Mesela dökülmeyen ara yollar var. Yapılmayan bağlantı yolları var. E, bunları belediye ile beraber istişareli vaziyette e, inşallah çözüme kavuşturacağız.
Evet.
Yani bu bireysel olarak sadece bir muhtarın yapabileceği işler değil. Bunu e, mevcut yönetimle beraber halledebileceği işler bunlar.
Evet. Peki seçildiğiniz anda mühürü aldınız.
İşte takviminde
Artık muhtarsınız mahallede. İlk nereden başlayacağız ya da ilk icraatımız ne olacak?
köy içindeki köye Konut'taki Konut'taki jandarma geçirmiş.
Cenab-ı Hak nasip eder de seçilirsek ilk icraatımız e, nasip olursa e, mezarlıklarımızın dizayn edilmesi ve düzene koyulması
Jandarmanın işi Konut'taki kum olduğu yer.
Çok önemli.
e, olarak başlayacağız inşallah.
Belediye hiçbir yapıp jandarmayı Konut'taki mevcut okulu jandarma okulu jandarma yapıyor.
Peki e, buradan siz tabii ki bir tecrübeniz var. Belediyede çalışıyorsunuz zaten. Muhtarlar da belediyeden e, destek alırlar hizmet için. Siz bu konuda şanslısınız çünkü belediyedesiniz.
Esas cennet şurası varsa sağ kısmında hizmetlerse onu
Zaten oradaki hepsi mesai
Evet.
benim abi
arkadaşlarınız. Yani seçildiğiniz takdirde bir avantajınız var. E, bu avantajını kullanacaksınız.
yapılan olarak
Evet.
E, tabii siz hazırsınız.
bir önceki handikap almaya düşüyorsa
Ekibinizle birlikte hazırsınız. E, artık gerisi vatandaşa kalmış. Buradan kameramıza bakarak tüm vatandaşlara ne mesaj vermek istersiniz?
ben almaya yaşayacağımız bir şey.
Şimdi buradan
Yani son sözleriniz nedir? Siz artık e, oy istiyorsunuz. Onlar destek verecek. Siz de hizmet yapacaksınız. Buyurun.
şimdi zaten tüm vatandaşlarımızı e, bin seksen sekiz seçmen olarak e, hepsiyle görüştük, Allah şükür olsun. E, hepsine o dönem gezdiğimiz zaman söylediklerimizi söylemiştik ama buradan hizmeti en iyi kim yapabilecekse, yapabileceğine inanıyorsa ki ben burada hizmet yapmaya talibim.
Evet.
Onun için tüm vatandaşlarımızdan sandıkta bize oy vermelerini canı gönülden istiyoruz.
Evet. Bizler de sizlere başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.